İbrahim Kahveci, 4 Ağustos 2025, Karar. Çürüme. Bu yıl yaz tatilini yine yetişip büyüdüğüm çevrelere giderek geçirdim. Aslında pek istekli değildim ama yine de gittim. Aslında çok yerde gezmedim. Boş vakitlerimi genelde kitaplarımı alarak Samsun Belediye Evleri Toptepe Mahallesi'nde Rüzgarlı Tepe'de geçirdim. Az sayıda dost arkadaş ziyareti yetti. Platon'un Devlet kitabında Sokrates'in söylediği şekilde biliyorsan yalnızsın sözünü yaşadım diyebilirim. Gerçekte pek bilen biri değilim. Kendimi çok uzman da görmüyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. Bilmek için çalışıyorum. Hem de çok çalışıyorum. Buna rağmen iki satır okumamışların engin bilgisi ve cesareti karşısında hayranlığımı yine belirtmem gerekir. Bari İstanbul'a dönüp okumaya, öğrenmeye devam edeyim dedim. İki satır okumamış ama Face'ten seyrettiği videolarla alim kesilmiş bir toplum kesimi oluştu. Ülkemizde sahte profesörleri konuşurken aslında ilkokulu zor bitirmiş profesörlerden geçilmiyor. Matematikte iki işlemi bile beceremezken reisin tüm ekonomik atılımlarının sırrına vakıf olabiliyorlar. Nas ekonomisi de muhteşem, şimdiki şimşek ekonomisi de. Uygulamadan çok uygulayanın mahareti söz konusu. O dokunulmaz, o erişilmez, o işini bilen biridir. Mesela Samsun'da son günlerde iflas ve zora giren şirketlerin işten çıkartmasıyla 4000 kişi işsiz kalıyormuş. Ama olsun, çok yakında teröre harcamayacağımız 2 trilyon dolarla bütün sorunlar çözülecekmiş. İlkokul profesörleri böyle diyor. Yeter ki vatan hainleri olmasın. Bu arada vatan hainleri kim dediğinizde kendilerinden olmayan herkes diyebiliriz. Hatta eski yol arkadaşları dahil. Satan değil, satılanlar hain. Harcadıkça kalite düşer mi? Yukarıda bahsettiğim konuyu şimdi ekonomiye bağlayalım. Aşağıda iki grafik var. Aslında her ikisi de faiz hariç kamu harcamalarının reel değişimini gösteriyor. Biri dolar bazında, diğeri ise enflasyondan arındırılmış şekilde durumu göstermektedir. 2005-2006 yıllarında 70-80 milyar dolar harcamayla Ankara Türkiye'yi yönetiyordu. 2013-2014 yıllarında bu rakam 170-180 milyar dolara yükseldi. Burada iki etken vardı. 1. Ekonomik büyümenin getirdiği gelir artışı. 2. TL'nin dolar karşısında değerli oluşu. Ya da şöyle izah edelim. 2006-2021 yılına kadar Ankara'nın harcamaları enflasyona oranla 15 yılda %81,75 artış gösterirken 2021'den 2025 yılına harcama artışı 4 yılda %86,72 olmuş. Tekrar edelim. 15 yılda %81,75 artışa karşılık son 4 yılda %86,72 artış. Dolar bazlı grafikte de görüldüğü gibi 2021 yılında 150-160 milyar dolar olan Ankara'nın harcamaları son 4 yıl sonra 317 milyar dolara ulaşıyor.
Anlayacağınız şu: Ankara özellikle son yıllarda delice ama delice bir harcama yapıyor. Peki Ankara böyle çılgınca para harcarken millete ne diyorlar? Kemer sıkın, ücretler fazla artarsa harcamalarınız artar ve enflasyon devam eder. İyi ama ey Ankara, sen niye delice para harcıyorsun? Şimdi asıl sorumuzu soralım. Ankara çılgınca, delice para harcarken kamu hizmetlerinde kalite mi artıyor? Eğitim mi iyileşti? Adalet mi sağlandı? Güvenlik mi arttı ya da diğerleri? Şu bir gerçek ki ortada devasa bir kamu verimsizliği söz konusu. Para harcadıkça hizmetin kalitesini düşüren müthiş becerikli bir iktidarımız var. Ankara devasa harcıyor ama kamu kalitesi artmıyor. Bir örnekle izah edelim. Mesela bakanlar dahil Cumhurbaşkanlığının kullandığı özel uçak sayısı 13 ama koca ülkenin yangın söndürme uçak sayısı 27. Tunus'un devrik liderinin dahi uçağını biz kendi sarayımıza satın aldık. Katar'dan da hediye uçak geldi. Ormanlar yanarken söndürmede neden yeterli başarıyı gösteremedik? Ya da 2023 yılı 6 Şubat depreminde bölgeye neden erken müdahale edemedik ve kurtarma faaliyetlerine geç başladık? Hatırlayın 6 Şubat depremini. Yaptığımız ilk işlerden biri interneti kesmek oldu. Bazen çevremden duyuyorum. İbrahim biraz daha sakin ol diyorlar. İyi ama gördüğüm yapısal çöküşü siz de görseniz acaba rahat olabilir misiniz? Geçmiş yazılarıma bakın, orada çokça örnekler veriyorum. Ülkemiz maalesef ama maalesef bir yapısal yıkım, çöküş içerisindedir. Kurumlar ve kurallar çöküyor, demografik yapımız çöküyor. Mesela liyakat gidince toplumsal çöküş kaçınılmaz oluyor. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah size emanetleri mutlaka ehline verin ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder diyor. Peygamber Efendimiz'e sormuşlar, kıyamet ne zaman kopacak diye. Peygamber Efendimiz de emanet ehil olmayan kimseye verildiği zaman kıyameti bekleyin diyor. Yani liyakat gittiğinde yıkımı, kıyameti bekleyin. Başka ne sonuç olabilir ki? Platon demokrasiyi çok eleştiriyor. Hocası Sokrates'i Atinalılar seçimle idam ettiler, zehir içirerek. Peki Atinalılar Sokrates'i neden mi idam ettiler? Halkı kin ve düşmanlığa sevk etmekten. İbrahim Kahveci.